Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugün e, günün kazananı haritası çıktı biliyorsunuz. Hmm, soygun modunda. Bugün buna bir bakacağız, oynayacağız. Ee, ama önce e, dükkana yine ücretsiz bir kutu geldi arkadaşlar. Oyun oynamadan önce kutumuzu açmak istiyorum sizinle birlikte. Hadi bakalım. Basıyorum. Evet. Şaşırdık mı? Hayır. Yine her zamanki gibi e, işe yaramayan bir kutu diyelim. Evet. Bu şekilde haritamızı seçtik. Şimdi e, savaşçı seçiyorum arkadaşlar. Önce bir Emz'le oynayacağım. Sonra kafamıza göre bakarız. Başlıyorum. Evet. Bizim takımda evet, keşke zıplayan, bak Allah. Bu Dynamike'ın stunları olmasa. Şuradan geçeyim de. Kim yaptıysa sağ olsun. Daha kısalttı yolu. Sayılır yani. Evet. Hadi bismillah. Bakalım. Şu an önde gibi görünüyoruz. Ee, öndeyiz de inşallah bakalım durum değişmez. Bazen sürpriz ataklar yapıyorlar karşı taraf. Bizim diğer takım arkadaşı niye gelmiyor acaba? Onu da çok merak ediyorum da neyse. Hı. E, şükür güzel. Yendik. Evet, güzel yıldız oyuncumuz da var. Evet. Şimdi Emz'le attık. Günün kazanan haritasında attık. Şimdi e, başka bir karakter alalım. Günün kazanan haritası için. E, şu arkadaşı alalım. Kendisiyle pek aram yoktur ama e, alalım. Bakalım. Hadi başlayalım. Evet. Evet. Bizim takımda fena değil diyelim artık, ne diyelim. Şöyle bir geçelim de şuradan. Yani bizim ulti dolana kadar kasamız ölmese iyidir. Vallahi çok iyi yaptın sen orayı kırarak. Hadi bismillah. Evet. İyi. Çok güzel. Demek ki sadece zıplayan karakter değil, e, duvarı kıracak karakter de lazım. Bu ikisi olduğu zaman tabi dengeliyor. Gerçi benim ultim de olmadı, ayrı mesele de. Ama iyiydi. Evet. Ya eğlenceli bir harita. Yani güzeldi bence. Şimdi bir karakter daha alalım. Bu sefer de duvarı kıran türden olsun. Mesela Bull alabiliriz. Seçelim arkadaşlar. Başlıyorum.
Evet. Şimdi önce bir ultiyi dolduralım da. Öleceğiz ama yapacak bir şey yok. Ultiyi doldurmadan olmuyor. Hayır gitmeyin. Şöyle bir ultiyi doldurayım dedim ve geçiyorum. Heh, iyi güzel. Bunu istiyordum işte. Hadi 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 hadi. Güzel. Güzel arkadaşlar. Evet. Eh. Sonunda da yıldız oyuncu olmuş. Sevindim şahsen kendi adıma. Evet. Güzeldi. Harita eğlenceliydi arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben sevdim. Siz de sevdiyseniz güzel. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, artık noktalıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.